Biz Karlıova Belediyesi, Belediyesi olarak biz kışa hazırlığımızı daha bir hafta önceden yapmıştık. Ee, biz zorlu mücadelemiz başladı. Bundan sonra Allah bize yardım etsin. Yani karla mücadele ekiplerimiz e, dün dünden beri çalışmalar devam ediyor aralıksız. Şehir merkezinde biriken karları biz kamyonlarla yükleyip şehir dışına boşaltmaya götürüyoruz.
Valla kara kışımız gelme, gelmiş bulunmakta. Ee, biz e, gece gündüz demeden e, bütün yollarımızı, bütün vatandaşlarımızı mağdur etmemeye çalışıyoruz. Hızlı bir şekilde çalışmalarımız devam ediyor.